Hamile T V'den herkese merhabalar. Bu videomuzda birinci hafta bebeğimizin ne kadar olduğunu konuşacağız. Kadında yumurtalıklar çok sayıda öncü yumurta hücresi barındırır. Her adet döngüsünde, yani her ay bu öncü hücrelerden birkaçı seçilir ve olgunlaşmaya başlar. Ve birinci hafta sonunda sadece beş altı tanesi olgunlaşmak üzere seçilir. İşte bebeğinizi oluşturacak genetik materyali taşıyan yumurta hücresi bunlardan biri ve içinde bulunduğu folikül şu anda altı yedi milimetre. Yumurtalıklarınızın içerisindeyiz. Bebeğinizi oluşturacak genetik materyali taşıyan yumurta hücresi bunlardan biri ve şu anda altı yedi milimetrelik sıvı dolu folikül adlı yapının içinde bulunuyor. Önümüzdeki hafta bunlardan biri seçilecek ve o mucize bebeğiniz olacak. Bebeğiniz ve siz. Son adet kanamanız başladı. Bu ay gebelik oluşacak olursa aynı zamanda gebeliğinizin ilk haftası olarak hesaplanacak. Yani döllenmeye daha iki hafta var ama gebelik takibinizde gebeliğiniz ilk haftası olarak hesaplayacağız bunu. Zamanını doldurmuş bir gebelik döllenmeden sonra otuz sekiz hafta sürer. Çoğu kadının cinsel ilişki tarihini hatırlayamaması ve her kadında yumurtlama adet döngüsünün aynı gününde olmadığı için gebelik yaşı hesabında cinsel ilişki yani döllenme tarihi değil, kadının gördüğü son adetin ilk günü kullanılır. Ve bu da döllenmeden ortalama iki hafta öncesine denk geldiği için tıpta gebelik yaşı haftası hesaplarında son adet kanamasının ilk günü esas alınır ve bu hesaplamada döllenme tarihine göre iki hafta daha ileriden gidecektir. Örneğin cinsel ilişkinize göre siz gebeliğinizi üç haftalık hesaplıyor olabilirsiniz. Ama gebelik takibinizde son gördüğünüz adetin ilk günü kullanılacak ve gebelik haftanız beşinci haftadasınız olarak değerlendirilecektir. Bu şekilde gebelik süresi de kadının gördüğü son adet kanamasının ilk gününden itibaren kırk hafta iki yüz seksen gündür. Yine tıpta gebelik yaşı hesabında ay değil hafta kullanılmasının sebebi modern takvimde lunar ay olan yirmi dokuz buçuk günü kullanmadığımız için karışıklık yaşanabilmesidir. Bu ilk haftada yumurtalıklarınızdan salgılanan ve kanınızda dolaşan estrojen sayesinde yerleşecek olan döllenmiş yumurtanıza uygun bir yuva oluşturmak üzere rahim iç tabakası kalınlaşmaya başladı. Aynı zamanda yumurtalıklarınızda folikül adı verilen ünitelerin içinde doğumdan beri sessiz bekleyen yumurtalarınızdan birkaçı seçilip etrafındaki hücrelerle beraber büyümeye ve çoğalmaya başladı. İçinde yumurtalarınızın bir kısmının olgunlaşmaya başladığı foliküller dokuz on milimetre boyutuna ulaştı. Bu haftanın sonunda bunların içinden sadece bir tanesi seçilip tam olgunlaşmaya ilerleyecek ve diğerleri elenerek yok olacaklar.